İşe alım ve yerleştirme modülünde aday için görüşme kaydı eklendiğinde adayın e-posta adresine toplantı daveti gönderilmesi sağlandı. Öncelikle sistem ayarları, öndeğer ve parametreler, genel, öndeğer ve parametreler, işe alım ve yerleştirme parametrelerinde görüşme kaydı eklendiğinde toplantı isteği onay alınarak gönderilsin veya otomatik olarak gönderilsin seçilir. Mevcutta şirket içi katılımcılar için kullanılan parametre, adaya toplantı daveti gönderiminde de aynı şekilde çalışır hale getirildi. Takvim gönderiminde kullanılacak mail şablonu için tanımlama, sistem ayarları, tanımlar, genel, e-posta şablonları altındaki aday görüşme tür tanımı üzerinden yapılır. Değişkenlere göre gönderilecek mail şablonu oluşturulduktan sonra kaydedilir. E-posta gönderimi başarılı ve aday bilgilerinde e-posta adresi girili olduğu durumda işe alım ve yerleştirme, hareketler, başvuru projeleri üzerinden görüşme kaydı eklenir. Aday bilgisi, iç katılımcılar eklenerek görüşme kaydedilir. Görüşme kaydedildikten sonra durum değiştir işlemiyle hem iç katılımcıların takvimine hem de adayın takvimine toplantı gönderimi için ilgili uyarıları onaylayarak işlem yapılması sağlanır. Adaya ulaşan mailde toplantı bilgilerinin yanında görüşülecek kişi bilgileri de paylaşılır.